Özcan Deniz'in aşk hayatı sinema filmlerini aratmıyor.
Kanalıma acilen abone olmayı unutmayın. Böyle güzel videolardan, dedikodulardan haberdar olmak istiyorsanız videoların devamı için lütfen kanalıma abone olun.
Özcan Deniz henüz şöhretten uzakken Handan Deniz ile evlendi. Boşandıklarında Esin Moralıoğlu ile aşk yaşadığı ortaya çıkacaktı. Sonrasında Ebru Destan'la 5 yıllık bir ilişki yaşadı.
Acilen video olun. Bekliyorum.
Ama Asmalı Konak'taki partneri Nurgül Yeşilçay ile yakınlığı ilişkiyi bitirdi.
Aşağıdan video kanalıma abone olun. Bu güzel haberleri kaçırmayın.
Şebnem Schaffer ile yaşadığı aşk, ayrılık sonrası Schaffer'ın Özcan biseksüel demesiyle olay oldu. Şarkıcı bu açıklama için dava açtı. Ardından Fahriye Evcen'le ilişkiye başladı. Evim Sensin filminde rol aldılar ama inişli çıkışlı ilişkileri evlilikle bitmedi. Ayça Ayşin Turan ile Sevimli Tehlike filminde tanıştı ama bu ilişki de uzun sürmedi. Feyza Aktan ile olan ilişkisi ise evlilik ve çocukla taçlandı. Ancak bu evlilik de 15 ay sürdü. İkinci bir evlilik teklifi yapsa da mutlu son olmadı. Özcan Deniz son olarak kendisinden 21 yaş küçük İranlı Samar Dagdar ile evlendi. Mutlu görünen Deniz aradığı aşkı sonunda bulmuş ki. Özcan Deniz'in aşk hayatı sinema filmlerini aratmıyor.
Kanalıma abone olun lütfen. Acilen.